Bak neler oldu yüreğime tutmam. Elin olmuş ellerin çirpaz, zehir ettin düzenimi heyhat. Bana senden gayrı olmaz, ne bir yar ne de yara düşman. En baba kârı zarar ağlar, kalp nefreti sarar yanar. Yine olmaz aşk. Gör bak neler oldu yüreğime tutmam. Elin olmuş ellerin çirpaz, zehir ettin düzenimi heyhat. Bana senden gayrı olmaz, ne bir yar ne de yara düşman. En baba kârı zarar ağlar, kalp nefreti sarar yanar. Yine olmaz aşk. Elin olmuş ellerin çirpaz, zehir ettin düzenimi heyhat. Bana senden gayrı olmaz, ne bir yar ne de yara düşman. En baba kârı zarar ağlar, kalp nefreti sarar yanar. Yine olmaz aşkım. Gör bak neler oldu yüreğime tutmam. Elin olmuş ellerin çirpaz, zehir ettin düzenimi heyhat. Bana senden gayrı olmaz, ne bir yar ne de yara düşman. En baba kârı zarar ağlar, kalp nefreti sarar yanar. Yine olmaz aşkım.
Yarim yarim eski bir anı şimdi. Ben gelinindim senin yarim yarim, damadım nerede şimdi? Eyleyim baharımı hazanım, sevda çiçeğim solmuş. Bir yanan kalp, ah bu çalan şarkımız. Yarim yarim eski bir anı şimdi. Ben gelinindim Yarim yarim, damadım nerede şimdi? Neyleyim baharımı, hazanım, sevda çiçeğim solmuş. Bir yanan kalp vardı senin için, gittiğin gün o durmuş.
Ah bu çalan şarkımız yarim yarim, eski bir anı şimdi. Sen gelinimdin benim yarim yarim, damadım nerede şimdi?
Neyleyim
Baharımı, hazanım, sevda çiçeğim solmuş. Bir yanan kalp vardı senin için, gittiğin gün o durmuş. Çalan şarkımız yarim yarim, eski bir anı şimdi.
Ben gelinindim senin yarim yarim, damadım nerede şimdi?
Neyleyim baharımı, hazanım, sevda çiçeğim solmuş. Bir yanan kalp vardı senin için, gittiğin gün o durmuş.
Ah bu çalan şarkımız yarim yarim, eski bir anı şimdi. Ben gelinindim senin yarim yarim, damadım nerede şimdi? Ah bu çalan şarkımız yarim yarim, eski bir anı şimdi. Ben gelinindim senin yarim yarim, damadım nerede şimdi? Neyleyim Baharımı hazanım, sevda çiçeğim solmuş. Bir yanan kalp vardı senin için, gittiğin gün o durmuş.
Ah bu çalan şarkımız yarim yarim, eski bir anı şimdi. Sen gelinimdin benim yarim yarim, damadın nerede şimdi?
Neyleyim
Baharımı hazanım, sevda çiçeğim solmuş. Bir yanan kalp vardı senin için, gittiğin gün o durmuş.
Gram en az yazıyoruz yani seksen gram.
Tamam, ya sonuçta o kendi bilecek.
Ya tabii ki her şey öyle de yani bu dinin gereği yani her şeyin bir değil mi?
Tamam,
Bir resmi dairede gözüküyor bir şey, bu da yani yazılması gerek yani kadının kendi hakkı bunlar yani olması gereken.
Doğru, doğrudur.
Dini nikahta olması gereken iki şey esastır. Bir mihir, bir de şahitler yani şahit ve bütün halka duyurmak.
Aynen.
seksen, seksen gram. Peşin mi gecikmeli mi? Bir de bu da
Gecikmeli. Taksit varsa taksit olsun.
Ya olabilir bunları şey yapabiliriz.
Gecikmeli bunlar.
Tamam.
Gecikmeli derken işte
Geri dönüşle.
Ya bunlar gelinin kendi hakkı yani bunlar nasıl her insanın bir hakkı var yani düğünde de Cenab-ı Allah ayette de geçiyor yani.
Doğru. Orası kendileri yapsın, yapsınlar.
Şahitler olarak sizi şey yapıyorum.
Tamam.
Mehmet. Soy ismin neydi?
Yücel.
Yücel abi.
İsmail Bencik. Bencik.
Evet. Şimdi e, hocalarım bize, bize tembih dedi ki yani bak yani bir nikaha başlamadan önce bazı hatırlatmak gereken hadiseler var. Misal küfür etse insan öfkesinden bunu Allah-u Teala affediyor. Ama ve lakin geline erkeğin evine git, boş ol, boşadım seni, boşayacağım seni. Böyle dokuz kere derse yani kızdın, öfkelendin, küfürden daha kötü. Yani Allah-u Teala bunu diyor dokuz kere bunu tekrarlamayacaksın. Yani öfkelensen de seni boşadım git annenin evine, öfkelendin, kızdın, bunu üç kere söyledin. Yani öfkenden.
Evet.
Bu birinci hakkın gidiyor.
Yani pişman oldun, annesine gitti, geri geldi, barıştınız. Bu bir hakkın gitti. İkinci aynı bir hadise yaşandı. Yani bunları biz söylüyoruz, bilin.
Evet, doğrudur.
Dini nikahta. Çünkü bu iş oyuncak değil yani.
Aynen.
Bir Cenab-ı Allah ikinciye dedin, ikinci hakkın gidiyor.
Tabii tabii, aynen aynen.
Üç kere dedin, üçüncü hakkın da gitmiş oluyor. Yani onun için çok önemli bir hadise. Küfür etse diyor hocalar, yani Allah-u Teala affeder ama ve lakin diyor kadın seni boşadım evine git. Bu çok kötü bir söz Allah katında yani arş sallanır diyor. Yani böyle bir şey dememek lazım. Çok dikkat edelim bu evlilikte. Bir de saygı evlilikte. Cenab-ı Allah biz birinize saygı edin. Ayette buyuruyor ki ve min ayati en halaka leküm. Ayetlerimizde açıklıyoruz. En halaka leküm, sizler için yarattık. Min enfusikum, kendi nefislerinizden ezvacüküm eşler yarattım. Liteskûnü ileyha, onlarla kaynaşasınız diye. Ve ceale beyneküm meveddete ve rahme, ve birbirlerinize merhamet edesiniz diye kendi nefislerinizden eşler yarattım. Bunları düşünen kavimler için muhakkak ki ibretler vardır. Yani Cenab-ı Allah kendi nefislerimizden bizler için eşler yaratmış. Cenab-ı Allah bu işi başlarken hayırla başlamayı, hayırla bitirmeyi nasip eylesin.
Amin.
Amin.
Şimdi başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullahil azim el kerim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Elhamdülillahi zevcel erbahe bil eşbah ve hallen nikah ve harrames sifah. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin beynel haram vel mübah ve ala alihi ve sahbihi ellezine hum ehlus salah vel felah. Estaizu billah ve min ayat ve min enkihul ayama minkum ve salihin min ibadikum ve imaikum ve yekunu fukara yughnihumullahu min fadlihi vallahu vasi'un alim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve enkihul ayama minkum ve sal ve en en nikâhu sünnet femen ragıbe sünnet feleyse minni. Hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse o benden değildir. Ayet-i kerimede Allahu Teala içerinizde bekarları evlenmeye elverişli olanları evlendirin. Eğer onlar fakirseler Allah kendi lütfuyla onları zengin edecektir. Allahu Teala'nın emri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti, İmam-ı Azam Efendimizin içtihadı olan bu din nikahta bulunmaktayız.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Siz gelin hanım, Gülşah kızı Dilek, Zeynep oğlu Mustafa'ya eş olarak kabul ettiniz mi?
Kabul ettim.
Kabul ettiniz mi?
Kabul ettim.
Kabul ettiniz mi?
Kabul ettim.
Allah kabul etsin.
Amin.
Allahu Teala'nın emri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti, İmam-ı Azam Efendimizin içtihadı olan bu nikahta siz Zeynep oğlu Mustafa, Gülşah kızı Dilek ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Kabul ettim.
Kabul ettiniz mi?
Evet, kabul ettim.
Kabul ettiniz mi?
Kabul ettim.
Allah kabul eylesin. Siz şahitler olarak Mehmet ve İsmail sizler kabul ettiniz.
Kabul ettim. Kabul ettim. Kabul ettim. Kabul ettim.
Allah kabul eylesin inşallah.
Amin.
Şuraya gelin ve damadın imzalarını atıyorlar.
Hocam şimdi bu böyle de mi olmuş?
Ya bizim batıda böyle. Biz hani böyle bir kağıtta
He. Böyle güzel.
o gelin alnında kalıyor. Dua yapıyoruz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ec'al hâzel akde meymûnen mübâreke ve ec'al beynehumâ ülfete ve muhabbete ve karâra ve lâ tec'al beynehumâ nefrete ve fitnete ve karâra. Allahümme ellif beynehumâ kemâ ellefte beyne Adem ve Havva ve kemâ ellefte beyne Muhammed Mustafa ve Hatice'til Kübra ve kemâ ellefte beyne Ali ve Fatıma Zehra. Allahümme rzuq, Allahümme rzuqna ilmen nafi'a ve amelen saliha ve rizkan vasi'a ve evladen saliha. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ellerimizi açtık, kapına geldik, bizleri kapından boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bu evlenen yedi kardeşlerimize hayırlı, mutlu, huzur dolu bir ömür nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bu kardeşlerimize Adem babamız ile Havva annemiz arasındaki sevgiyi, muhabbeti, birlikteliği nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Hatice annemiz arasındaki sevgiyi, muhabbeti sen bu kardeşlerimize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Fatıma annemiz ile Hazreti Ali ile arasındaki sevgiyi, muhabbeti bu kardeşlerimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nikahta ne hayırlı dualar, istekler istediyse bu hayırlı duaları biz bu mübarek gün ve gecede senden istiyoruz, bu kardeşlerimize nasip eyle.
Amin.
Her ne tür kötülüklerden, şerlerden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nikahında sığındıysa biz de o kötülüklerden, şerlerden sana sığınıyoruz, bu kardeşlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi fitneden, fesattan sen bu kardeşlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Dedikodudan, gıybetten, şeytanın şerrinden ve de şeytanlaşmış olan insanların şerlerinden bu kardeşlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu kardeşlerimize salih ve saliha evlatlar nasip eyle. Vatanlarına, milletlerine saygıdeğer evlatlar nasip eyle. Bu kardeşlerimizin de annelerine, babalarına, akrabalarına, kısım kolu komşularına sevgiyle, muhabbetle bir ömür yaşamalarını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dünyada buluşturduğun gibi de ahirette bu kardeşlerimizi buluştur. Cennetinle, cemalinle bu kardeşlerimizi cemalinle nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu Kadir gecesinde ya Rabbi yapılan duaların arasına bizlerin dualarını da dahil eyle ya Rabbi. Yapılan duamızı Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de yapılan duaların arasına dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizler Rab olarak senden, din olarak İslam'dan, Nebi olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den razı olduk. Sen de bizden de bu nikahtan razı ol ya Rabbi. Hayırların fethi, şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha. Allah kabul etsin inşallah. Bize müsaade. Ramazan.
Şöyle.
Video çekmişsiniz. Yok.
Bir ekmek, altı tane ekmek, açık ekmek. Sana ekmek getirseydi.